Babasıyla, yani şu anda o kadar çok, hem de kadınlardan var mesela. Kadın yazmış, diyor ki elli beş yaşındayım, işte şu kadar çocuğum var, kocam, ama ben artık kanaat ettim, araştırdım, öğrendim ki İslam hak bir din. Bu batıl üzere devam etmek istemiyorum. Ne yapmam gerek şimdi? Koca, evlilik hayatı, çocuklarım, yani ve toplum, ailelerim, her şey etrafındaki zıddına ve çelimsiz, zayıf bir kadın. Aklıma Hazreti Asiye'yi getiriyor. İz kâlet imra'atu firavuna ve daraballahu meselen lillezîne keferû ve daraballahu meselen lillezîne âmenû. Allah iman edenlere Firavun'un kadınını örnek verdi. Daraballahu meselen lillezîne âmenû imra'ate firavun. Firavun'un kadını. Niye Cenab-ı Hak iman eden bir kimse olarak Firavun'un kadınını seçer? Bir defa kadın güya toplumlarda en edilgen durumdadır. Yine erkek biraz bıçkın böyle, kendi başına buyruk vesaire. Hayır, İnsan olması bakımından bu imtihana giren erkeği de kadını da o, öz, o iradeye sahip çıktığında hakkı tanımak hususunda Allah Azze ve Celle karşısına değil anası, babası, etrafı, çevresi, bütün toplum çıksa ona öyle bir özgüven bahşediyor ki edilgen bir durumda imha edilemiyor. Yani iradesi gasp edilemiyor. İslam'ın ilk şehidesinin Hazreti Sümeyye olması bir tesadüf değildir. Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği bir mesajdır. Mekke oligarşisinin en kuvvetli olduğu zamanda, müminlerin en az sayıda olduğu bir zamanda bir avuç insan Hazreti Sümeyye'nin Hakk'a sahiplenip evet la ilahe illallah demesi. Kaldı ki Sümeyye'nin doğumu da kölelik ortamındadır. Yetişmesi de kölelik ortamındadır. Okulu, mektebi vesaire. Hani tahkiki bir iman için bazıları sanıyor ki böyle kitaplar, kitaplar, kitaplar lazım. Hayır, akletme lazım sadece. Öncesinde background'da çok bilgiye de ihtiyaç yok. Hazreti Sümeyye'nin oğlundan duyduğu üç beş kelimeyle evet göklerin ve yerin yaratıcısının bu putlarla ne ilişkisi olabilir? Bu bizim efendi diye tepemize binen bu adamların bizden ne farkı var? Onlar da bir anne babanın evladı. Oğlum Muhammed doğru söylüyor. Ben de iman etmek istiyorum. Akletmeye yönelim, kişinin hakka meyli Cenab-ı Hakk'ın ona hidayeti sağlamasıyla aynı süreçte gelişiyor. Bu yeter ki çıkar ve korku karşılığında toplumun ödünç aldığı iradesini tekrar sahip çıkmaya bağlı. Ve dikkat ederseniz bu en iyi genç yaşta ama yaşlı bir demde bile olsa bunu istiyorum dediği zaman Allah Azze ve Celle ona o genç ruhu veriyor. Hazreti Sümeyye tamam dedi ve bayraklaştığı İslam davasındaki ilk kadın, bütün toplum karşısında kocası hemen yanı başında işkencelere uğratılıyor. Yavrusu, göz bebeği hemen yanı başında işkencelere uğratılıyor. Düne kadar efendisi, büyükleri vesaire minnet bağıyla medyun hissettikleri herkes etrafında ondan bir tek kelime bekliyorlar. Ve Hazreti Sümeyye onlara bunu vermiyor. İşte bu özgürlükten bahsediyoruz. Bu top senin kocanı da alırız, evladını da alırız, her şeyini alırız dese bile toplumun verdiklerinin hepsine hak karşısında hayır, ben hakkı istiyorum deme iradesi. Kullu mri'in bima kesebe rahin. Her kişi kendi kazandığının rehinesidir. Ona bakarsan bırak altı yaşı, Hazreti Sümeyye o yaşına gelinceye kadar bütünüyle bu sistemin yoğurduğu, edilgen kıldığı, onun her türlü kişilik karakterlerini, kodlarını güya baskıladığı, çepeçevre kuşattığı, diyor ki delemez, artık onu geçemez. Hayvan örneğini veriyor bize. Diyor ki hayvanları koymuşlar, öğrenilmiş çaresizlik. Hayvanları koymuşlar, bir tane köpek balığı, işte orada küçük küçük balıklar, arada bir cam perde var. Cam perdeye yöneliyor, küçük balıkları görüyor orada, onları yemek istiyor ama cama çarpıyor. Her gördükçe onları bir yemek istiyor, yemeğe yönelince cama çarpıyor. Sonra şunu öğreniyor, ben bu küçük balıkları yiyemem. Ondan sonra camı kaldırıyorlar aradan, beraber dip dibe yaşadıkları halde o küçük balıkları yemiyor. Sonra buradan kalkıp diyor ki işte bu öğrenilmiş çaresizlik böyle kabullendin mi artık bir daha e, gerçeği göremezsin. Dibinde bile olsa onu artık yiyemezsin. Niye? Çünkü öyle bir kere ruhuna giydirildi o. Yani bu senin bahsettiğin hayvanlarda böyle olabilir. Biz ahsen-i takvim bir insandan bahsediyoruz. Allah Azze ve Celle ile iletişim halinde olan ve ben ona dıştan ve içten hakikati göstereceğim dediği. Senurihim ayatina fil afaqi ve fi enfusihim ve kendilerinden hakkı göstereceğim. Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Nereye kadar? Hak apaçık onların bakış açısında, onların kendisinde belirgin oluncaya kadar. Yani Cenab-ı Hak demiyor ben hakkı burada tahtada belli ettim. Anlayan anladı, anlamayan anlamadı. Siz bilirsiniz. Ben açıkladım. Öğretmen böyle yapar ya. Anlatır anlatır der ki ben gayet güzel açıkladım arkadaşlar. Yani anlamanız gerek demeye getirir. Kimsenin anlamasını garanti edemez. Öğretmen öğrencinin Hoca öğrencinin içerisindeki anlama süreçlerini yöneten biri değil ki. Kendince en iyi elinden geleni yaptığımı açıkladım. Allah öyle demiyor. Yani biz tahtada açıklarız, en olabildiğince açık, gerisi size kalmış değil. Hatta yetebeyyene lehum ennehu'l hak. Onların katında, onların nezdinde onun hak olduğu apaçık belirgin oluncaya kadar. Yani kişi hmm, evet bu hak deyinceye kadar bunu biz yapacağız diyor Allah Azze ve Celle. Ve daha şimdiden buna hamd edin. Kulilhamdülillahi seyurikum ayatihi feta'rifunaha. De ki Allah'a hamdolsun, size ayetlerini gösterecek ve sizler de onları tanıyacaksınız. O bakımdan biz insan dediğimiz bir varlıktan söz ediyoruz. Kapasitesi ve istidadı itibariyle hayata geldiğinde akledip hakkı görecek. O zaman hakkı görüp ikrar edenler, hakkı seçenler kendi kişiliğine, karakterine, varlığına ve fıtratına vefa gösterip özgürlüğü seçenlerdir. Diğerleri, diğerleri de hakka rağmen batılın vaat ettiği çıkarlar karşılığında boyun eğen kimselerdir. Kişiliğini satan kimselerdir. Dolayısıyla Allah'ın Resulü'nün deyişiyle insanlar iki türlü sabaha kalkar. Kimi hakka satar kendini, özgürleşir. Kimi batılın çıkarları uğruna satar kendini ve köleleşir. O bakımdan köleleşenler anlamadıkları için değildir. Yeterince zekaları olmadığı için değildir. Farkına varamadıkları için de değildir. İyi bir ailede doğmadıkları için de değildir.